Zirkan Zırki Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Genel Başkanı İrfan Bucak, derneğin çalışmalarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Bucak en kısa zamanda ülke genelinde şubeler açacaklarını belirtti.
Zirkan Zırki Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Genel Başkanı İrfan Bucak, çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulundu. Genel Başkan İrfan Bucak yaptığı açıklamada, tüm aşiret mensuplarını derneğimizin çatısı altında toplamayı hedefliyoruz dedi.
Derneğimiz on yedi yıldır bizim büyüklerimizin dernek ile alakalı görüşmeler yapılmıştır ve karar alınmıştır. altı aydır resmi olarak derneğimizi açtık. Genel e, başkanlığı Şanlıurfa'da kurduk. Derneğimizin amacı akrabalarımızı tek bir çatı altında toplayıp birlik ve beraberliğimizi korumaktır. Derneğimizin e, siyasi ve partilerle herhangi bir e, bağlantımız yoktur kesinlikle. Derneğimizin amaçlarından biri tüm muhtaç vatandaşlarımızın e, önceki dönemde dedemiz Şeyh Hasan Zerraki yaptığı gibi onlara yetişebilmektir. Dedemizin çıktığı bu yolda onun yaptıklarının bir nebze yetişebilsek ne mutlu bize. Değerli amcam çocukları, Şeyh Hasan Zerraki dedemizi anlatalım. Şeyh Hasan Zerraki dedemiz Şam'dan çıkıp Mardin Artuklu Bey'in devletine yerleşiyor. Artuklu Bey'in devletine yerleştiği zaman orada çok güzel bir çevre edinip seviliyor. Yardımlaşmayı seven bir dedemiz var. Orada çok güzel bir ortam yapıyor. Orada bir bazen bazı yerlerde bir olaylar başına geliyor. O olayları def ettikten sonra oradan Artuklu Bey'in kızıyla evlenip Diyarbakır, Lice ve Hazro'ya yerleşiyor. Orada iki tane kalenin hükümdarlığını alıyor. Ve biz torunlar olarak Türkiye'nin dört bir yanına dağılıyoruz. Dört bir yanına dağılan bizim bütün büyüklerimiz on yedi yıldır ellerine sağlık, ayaklarına sağlık bir çalışma yap, yapmışlar. Tabii ki bin yıl önceden gelen bir dernek dedemizden dolayı bin yirmi ile bin seksen yıllar arasında dedemizin Şam'dan e, Artuklu Bey'e gelene bu bizim dernekle ilgili e, çalışmalar varmış. En son on yedi yıldır da bizim büyüklerimiz bu çalışmayı yapıyor. Ve bu çalışma nedeniyle bu dışarıdaki olan bütün amcamız, amcamız çocuklarına tek tek ulaşıp kendileriyle konuşuyoruz, derneğimize anlatıyoruz. Anlattığımız zaman amcamın çocuklarından Allah razı olsun, hepsi bizle beraber, bizim görüştüklerimiz. Allah'ın izniyle bu yolda becereceğiz. Ailemizin İçinde anlattığım gibi inşallah hep birbirimize destek ve yardım edeceğiz. Derneğimizin kuruluş amacımız bu. Şu anda Türkiye'nin on iki ilinde biz şubelerimizi açıyoruz. Değerli amcam çocukları, İstanbul, İzmir, Ankara, Kızıltepe, Muş, Van görüşmeler yapılmış. Bunlarla inşallah bu ay içinde bu pandemiden kurtulursak açılışlarımızı yapacağız değerli amcam çocukları. Hepinizden Allah, Peygamber razı olsun.